Avrupa'yı kıskanıyoruz diye haberlerimiz arasında bugün ne aktarmıştık? Zaten olur mu diye sorduğumuz sorulardan da biriydi. 25 Kasım'da kadına karşı şiddetle mücadele gününde kadına karşı şiddet olur mu dedik. Taksim'deki ablukayı da ekranlarınıza getirdik. CHP ve DEM'in kadına karşı şiddetin araştırılmasını istediği soru önergesinin de AKP ve MHP tarafından mecliste reddedildiğini gördük. Aynı günse İtalya'da bu yasa onaylandı. O sebeple kıskandık dedik, onu da açıklamış olalım. Şimdi Ataşehir Belediyesi Avrupa Yerel Yaşamda kadın erkek eşitliği şartını imzalamış. Amaç kadınların kent yaşamından eşit, özgür ve güvenli biçimde yararlanabilmesi.
Kadınların hak ve özgürlüklerine yönelik fayda sağlayacak her adımı demokrasiyi savunan her yöneticinin görevi doğrultusunda hareket ederek hayata geçirmek istiyoruz.
Ataşehir Belediyesi Avrupa Yerel Yaşamda Kadın Erkek Eşitliği şartını imzaladı. Bu şart 2006 yılından bu yana 41 ülkede uygulanıyor. Belediye imzaladığı bu şartnameyle kadınların hizmetlere eşit erişimi, kentte aktif bir role sahip olmasını destekleyen uluslararası bir belgeye resmen taraf oldu.
Kadınların emeğini görünür kılmadan bir kenti ayağa kaldıramayız.
Bu arada Bodrum